Nasıl güzel. Böyle bir yere gelir mi? Kaldırımda insan
Ama buradan veriyor bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Nasıl güzel. Böyle bir yere gelir mi? Kaldırımda insan
Ama buradan veriyor bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hayır hayır buradan veriyor.
Yalnız şurayı görüyor musun?
Tam yanlış verebilir okey.
Bunlar Dükkan içine mi gidecek?
Ama bilemem, geri dönelim.
Çarp olsun. Buradan.
Bilemem.
Masaya siz çarptınız az önce.
Ben ilk defa araç burada, ilk defa burada kullanıyorum.
Bence aracı ilk defa kullanıyorsun.
Yani burada ilk defa kullanıyorum. Alabiliriz aracı.
Çıkartayım mı? Çıkartacağım. Hayır hayır bırak.
Bilmiyorum.
Alacak mısınız, alalım mı?
Bir dakika, bırak şimdilik kalsın.
Hayır kalmasın arkadaşım.
Konum beni buraya getirdi dedi. Navigasyon açtım dedi, buraya getirdi. Bakın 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 dedi.
Böyle bir yere gelir mi? Kaldırımda insan
Ama buradan veriyor bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bayağı bir alkollüydü. Alkolün etkisinde kaldırımdan giriş yapmış. Allah'tan yolun sonunda saksılar var. Yoksa saksılara da devam edecek. Yan dükkanda da oturanlar vardı. Bir kazaya sebebiyet verebilirdi.
Çıkartayım mı?
Aracı.
Çıkartacağım. Hayır hayır bırak.
Alacak mısınız, alalım mı?
Bir dakika, bırak şimdilik kalsın.
Daha sonra ilk başta kendisi denedi ama başarılı olamadı. Çevreden bir arkadaş yardımcı oldu. O sayede gitti ama gidebildi mi onu da bilmiyoruz tabii.